Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Oyuna en son eklenen futbolculardan birisiyle sahaya çıkacağız arkadaşlar. O isim Moukoko. Borussia Dortmund takımının forveti oyunda yer almıyordu. Fakat perşembe gün bakımdan sonra oyuna eklendi kendisi. Birçok futbolcuyu ekledi, eklediler. Alman vatandaşı olduğu için Almanya milli takımı da Dünya Kupası'na katıldığından dolayı oradan farklı bir şekilde oyuna eklendi. Yüksek seviyeli değil kendisi ne yazık ki. Düşük seviyeli şu an oyunda. Yaşı da on sekiz. on sekize yeni girdi. Biz birkaç hafta önce, belki bir ay da olabilir, dünyanın en pahalı on yedi yaşında olan futbolcular listesini paylaşıp üzerine maç oynamıştık. Hatta ülkemizden Arda Güler de orada yer almakta. En pahalı isim Moukoko'ydu. yirmi Kasım tarihi itibariyle kendisi on sekiz yaşına girdi ve şöyle de bir durum var. Sözleşmesi Borussia Dortmund takımıyla bu yazın bitiyor. Belki farklı bir takıma transfer olabilir. Eğer sözleşmesini Borussia Dortmund'la uzatmazsa büyük ihtimalle önümüzdeki sene onu Avrupa'da dev kulüplerden birisinde de görebiliriz. Ben Moukoko'yu aldım, fullledim arkadaşlar. Kadromuzda bulunuyor. Moukoko seksen yedi seviye. İlk on biri aldığımızda doksana kadar çıka-, çıkmakta. E, vatandaşlık Almanya yaptığımızda kendisi geliyor. G P'si de böyle on beş on yedi bin G P oralardaydı. Moukoko'yu incelediğimizde bir yetmiş dokuz boyunda, on sekiz yaşında, sol ayaklı. Fırsatçı golcü oyun tarzına sahip. Ben hızlı kontratak değerine göre geliştirdim kendisini. altmış yedi idi. seksen yedi yaptık. Ofansif farkındalığını seksene kadar çıkardım. Ofansif farkındalığını çıkarırken bir yandan hızlanma da çıkıyor. Oyuncumuzun en yüksek seviyesi hızlanma oldu. doksan beş. Ben böyle bir şey istemiyordum. Hızlanma, hız değerleri birbirine eşit olsa da tamam diyecektim ama ofansif farkındalığı bu sefer düşük kalıyordu. Ofansif farkındalığı çıkarırken hızlanması da uçtu. doksan beş. Bitiriciliği seksen, ofansif farkındalığı seksen, hız değeri seksen sekiz, dengesi seksen altı, dayanıklılık yetmiş, kafa özellikleri de kötü. Oyuncumuzun kafa değeri yetmiş beş, pasları kötü. Top sürme, top kontrolü de yetmişin biraz üzerinde. Çok iyi seviyelerde değil, iyiye yakın diyelim. Hani orta ve ortanın bir tık üstü olabilir. Becerilerine baktığımızda makas çalım var, çift vuruş var. Ve en önemli becerisi bence süper yedek olması. Yedeklerde bulunur. Son oyuna dahil ettiğimizde form durumu bir tık daha yüksek olacak. Çünkü formsuz gelebilir futbolcumuz. Genç bir futbolcu. Konami daha seviyeyi yükseltmedi. İlerleyen yıllarda kendisinin seviyesi yükselecektir muhakkak. Bu hesabımızda altıncı klasmandayız ve bir galibiyet aldığımızda bir üst klasmana geçebiliyoruz. Ben normalde eFootball Ligi pek oynamıyordum. Hediyelerini çok beğenmediğim için. Fakat burada attığımız goller eFootball parası, bir milyar eFootball parasına sayıldığı için burada oynuyorum. Normal zamanda online hızlı maçta oynuyordum. Orada efsanevilerle dolu bir kadroyla da karşı karşıya gelebiliyoruz. Güçlü kadrolar da gelebiliyordu. eFootball Lig'de şimdi klasman düşük olduğundan dolayı her zaman güçlü rakip gelemiyor. Bakalım nasıl bir rakibimiz gelecek. Milli takım gelse, Liverpool takımı geldi. bir milyar eFootball parası, e, turnuvası içerisindeyiz. Karşılaştığım rakipler milli takım seçmemiş oluyor. bir milyar futbol parası hediyesini alamazlar böyle devam ederse. Son kayıt dönemini kaçırmamaları lazım.
Moukoko da formsuz geldi. Bu kötü oldu. Bakalım böyle nasıl oynayacak kendisi. İşte Moukoko formsuz geldi. Diğerlerine pek bakamadım böyle. Hemen geçtim. Rakibin güçlü bir kadrosu var. Sergio Ramos var stoperlerinde. Van Basten var santraforunda. Eski bir oyuncuya karşı denk geldik. Eski Van Basten kartı bulunuyor kendisinde. Geçti top. Orada müdahale kaptırmadı hala. Ayakta kaldı. Griezmann. Moukoko verdi pası. Moukoko da çok geri gelmiş. Şimdi Moukoko'yu görsek. Sağ çaprazdan şutu. Şut gücü yüksek değildi ama en azından kaleyi isabetli gördü. İyi çıktı. Cancelo. Ver, A pası vermiyor. Yandık. Yine oyun bozuldu. Evet, şu an oyun bozuldu. Pası vermiyor. İnşallah erkenden düzelir. Golü yedik, öyle düzelecek galiba. Bu son dönemlerde başıma gelmeye başladı. İlk defa geldiğinde hatta o, onu da aynen böyle video karşısında başıma gelmişti. Yayınlamıştım. Onun, ondan sonra yine böyle ara ara geliyor. Basıyorum, bekliyorum, bekliyorum, vermiyor. Bazen hiç oyuncularım kıpırdamıyor.
After thirty-seven minutes is
Rakibimiz böyle bir hata sonucunda kazandığı topla golü buldu ve çok sevindi.
number eighteen, Antoine Griezmann.
Ha bir de golü yedik. O kötü oldu. Anketi doldururken de oyunda bütün sorunlara değinmeye çalıştım. Kırdıkça kırdım puanları zaten. Ha iyi yerlerini en azından verdik az da olsa. Umarız düzeltirler güncellemelerle. Moukoko. Foden. Bakın adamın arkasından geçiyor. Hiçbir müdahale yok. Muhammed Salah. Şurada bir koşu var. Foden geçti. Hadi Moukoko. Moukoko. Sağ çapraz kaleci. Moukoko. Öyle ters çizelim. Cancelo ile ortamız. Arka tarafta bir kafa gelmedi. Hadi Kante. Alamadı. Foden bir fake. Şimdi şutumuz. Hadi güzel orta gol getirir.
There will be one minute.
Arka taraf bomboş. bir bir oldu. Gol atan ismi göremedik ama orta mükemmeldi. Öyle bir yere gitti ki top. Muhammed Salah'mış, tam da solak adama geldi. Muhammed Salah'la ilk yarı biterken karşılığı verdik. Ve bir birlik eşitliği sağladık. Muhammed Salah'ın gol sevinci.
The goal.
Lazım burada. Kante. Foden. Tekrardan Moukoko'yu görsek. Önümüzde kalır mı, kaldı. Çok büyük baskı kurduk bu arada. Bir çalım hareketi çok klas. Kante. Son.
Alaba orta yapalım dedik ama Trippier çekemedi. İyi baskı kurmuştuk. Hadi Moukoko. Bir daha Moukoko. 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 iki bir öne geçirdi bizi Moukoko. Alman futbolcumuzla, çok genç yaştaki futbolcumuzla öne geçtik.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred and six.
Profil fotoğrafı da yok. Kartı da çok kötü görünüyor. Ona şöyle güzel bir profil fotoğrafı yapmak lazım. Umarız Konami erken zamanda profilini düzeltir kartın. Bir fotoğraf ekler oraya.
The goal scorer for Turkey after sixty-five minutes is
Moukoko'nun vuruşunu incelediğimizde güzel bir gol vuruşu yaptı. Gol vuruşundan önce oraya hareketlenmesi, stoper futbolcuyu geçmesi güzeldi.
number nine.
Bir anda hızlandı ki hızlanma değeri yüksek. Burada o kendisi bunu gördük, özelliğini bize gösterdi. E, rakip stoperin hızlanması düşük. Bir anda patladı, yetişti oraya. E, vuruş da güzel. Kalecinin üstüne vurmadı en azından. Lionel Messi. Kenarı kapattık ama ortaya döndü rakibimiz. Çıktı. Park Ji-sung yetişemedi. Muhammed Salah. Son kaleci Muhammed Salah boş kale. üç bir oldu. Rakibi çıkartmadık. İleride bayağı bastık. Şutlarımızla da yokladık. Kaleci ilkinde çıkardı ama ikincide boş kale. Muhammed Salah'ın attığı iki gol de böyle oldu. Hani boş kale oldu. İlk golü de öyleydi. Rakibimiz bu arada çıktı geri dönmezse. Biz bir maç daha oynayalım. Moukoko formsuz geldi. Formda gelmesini isterdik. Bir de üçüncü galibiyetimiz olacak ve üst klasmana geçeceğiz. Ona da, ona da bir geçiş sağlayalım. Bir üst klasmanımıza da geçelim. Şimdi beşinci klasmana da çıkıyoruz bu hesabımızla. Bu hesabımızda sadece bu tarz maçlar oynuyoruz. Çok fazla maç oynayamıyoruz. beşinci klasmana geçtik. Burada on üç puan almamız lazım. Şöyle milli takım gelse de bizim üst sıralarda, sıramızdaki milli takımlardan biri gelsin diyecektim. İngiltere geldi. Brezilya, Arjantin, Endonezya var. Bizim hemen peşimizde. Rakibin kadro güzel. dört bir iki üç dizilimiyle geliyor. Yedeklerine bakalım. Yedeklerde de bu isimleri var. Mbappe'yi çıkarmış Fransa paketinden. Savunma arkasına doğru git. Moukoko. Önümüzde kalmadı. Rakip hata yapmadı orada. Pas da çok iyi değildi Moukoko'ya. Ortaya dönsek. Patrick Vieira. Kayarak müdahale, top rakipte. Kimi? Son girdi araya. Moukoko'nun da koşusu vardı. Hadi Moukoko. Çaprazdan. Moukoko'nun şutu. Ama nasıl şut çekti? Ben bu kadar kaliteli bir şut kendisinden beklemiyordum. Boş kaleye Muhammed Salah attı. İki maçtır boş kaleye atıyor Muhammed Salah da. Ama Moukoko dar açıdan öyle bir vurdu ki kaleci de çok kötü yere sektirdi. Kaptık sonla. Ama pası veremedi. Muhammed Salah.
Mbappe orada Van Dijk'tan kritik bir müdahale. Ortayı görsek. Patrick Vieira ver pası kimi? Moukoko. Moukoko'nun şutu çok kötü. Döndü vurdu. Kötü bir vuruş çıkardı. Kapar mıyız? Aldık. Patrick Vieira. Toni Kroos. Kimi? Tek pas. Falso mu? Sonla neredeyse gol olacaktı. Çok zor bir açıdan vurdu ama oyunda da bir tuhaflık var. Rakibimiz mi çıkıyor acaba? Şut da kötü gitti. Rakip çıkacak zannettik ama çıkmadı. Rakibimiz gelmedi. Oyundan çıkacak kendisi. Rakibimiz her an gelebilir. Milli takım gelse güzel olur. Özellikle de sıralamada bizim üstümüzdeki milli takım beklerken Lyon takımını seçmiş bir rakibimiz var. bir milyar eFootball parası etkinliği içerisindeyiz ama rakiplerimin birçoğu milli takım seçmemiş oluyor. Ya haberleri yok ya da farklı bir durum var. Moukoko iyi geldi. Toni Kroos'u alalım. Pedri'miz de var ama ikinci yarıda müdahale ederiz. Toni Kroos'u ofansif orta sahada oynatalım. Nasıl oynayacak? Rakibe baktık. dört bir iki üç dizilimiyle geliyor. Rakibimiz Darwin Núñez'in normal kartını kullanıyor forvette. Cancelo kalecimize dönelim. Kalecimiz Neuer. Şu deliti açacaktık. Patrick Vieira'ya gitti. Darwin Núñez. Çok iyi pas. Dönerek pası rakibimizden. İyi bir çıkış yapamadık. Yanlış adama gitti top. Rakip kaptı ve hatayı affetmedi. David Neres. Mbappe'ye çok benziyor yüzü. Ben Mbappe zannettim ismi görene kadar. Dönerek şu pası verdi ya, helal olsun. Çok iyi gördü. bir sıfır geriye düştük. Moukoko ile başlıyoruz tekrardan. Kante.
Number ten, David Neres.
Son. Bekimizi bekledik, şimdi geldi.
David Neres.
Moukoko. Moukoko'nun şutu, eşitlik golü Moukoko'dan. Öyle bir vurdu ki usta bir forvet gibi bitiricilik. Moukoko ile bir bir. Genç yıldızımızdan gol geldi. Alaba. Cancelo Portekiz milli takımındaki gibi kaçırıyor. Aksiyon savunmada. Son hiçbir hamle yapmadı. İşte burada oyunun bu sorunları düzeltmesi lazım. Kalecimiz tokatladı. Mane çok tehlikeli. Kalecimiz Neuer. Kevin De Bruyne'den sağ David Neres. Golünü attı. Asistini mi yapacak yoksa? Darwin Núñez kalecinin üstüne vurdu. Güzel kontrol. Güzel de vuruş. Sırtı dönük vurdu. Topun başında Alexander Arnold, çok da iyi ortaları vardır. Alexander Arnold'un ortası De Ligt uzaklaştırdı. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne'nin şutu çok tehlikeli bir isimdi. iki bir rakibimiz öne geçti.
Öyle de bir adama gitti ki top. Çok güzel falsoyu verdi. iki bir Kevin De Bruyne'nin attığı golle rakibimiz önde. Moukoko'yla ikinci yarıya başlıyoruz. Kimi? Moukoko'yu görsek. Hadi Moukoko alırsın. Moukoko, Moukoko, Moukoko. Aha. Moukoko kaçırdı bunu. Ben gol dedim. O kadar da rahattım ki gol sevincine başlamıştım. Moukoko öyle bir gol kaçırdı ki nasıl direkten döner? Direkten içeri de girmedi. Dışarı doğru geldi. Çok da güzel bir vakitte. Hemen ikinci yarının başında iki iki yapabilirdik. Alexander Arnold dışarı doğru yaptı. Şu penaltı noktasına doğru gelelim. Patrick Vieira. Öyle bir adama gidiyor ki top. Aynı golü yedik yine. Aynı golü yedik. Kevin De Bruyne. üç bir. Aynı gol sevincini yapmadı. Dans ediyor Kevin De Bruyne. Takım arkadaşları da ona katıldı. Moukoko o golü atacaktı işte. iki iki olacaktı maç. Olsun, daha dakikalar elli altı, vaktimiz var. Aynı şekilde gol yedik.
After fifty-six minutes is number seventeen, Kevin De Bruyne.
Neuer. Moukoko ile tekrardan başlıyoruz. Son. Ver Moukoko'ya. Hadi Moukoko. Bu sefer at. Bu sefer attı Moukoko. üç iki. Bu sefer yerden yollamadık çünkü. Doğrudan bastık, havadan yolladık. Moukoko'nun da gol sevinci. üç iki dakika elli dokuza gelmişti. Moukoko ve takım arkadaşları sevinçli. Biz bu maçı, Moukoko, bu maçı Moukoko ile çevireceğiz dedik. Moukoko üzerinden gidelim. Sıklıkla onunla şut çekmeye çalışalım.
After fifty-eight minutes is number nine.
Darwin Núñez başladı. Kaptık orada.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Pedri. Tekrardan sona. Moukoko'yu görsek. Hadi Moukoko. Alaba. Kevin De Bruyne. Kimi? Pedri. Moukoko. Atarsın Moukoko. Kaleci Meret. Moukoko. Hadi be Moukoko. Gidersin sen. Aşağı verelim. Boşluk var orada. Moukoko'nun pasları o kadar kötü ki. Pası iyi verebilseydi gol atacaktık. Mbappe bir çalım hareketi. Ortamız. Moukoko'nun kafası. Kafa vuruşu kötüydü Moukoko'nun. İyi bir ortada gelmedi. Moukoko'nun pası yok ama. Ayağı fena değil. İyi şutlar çıkarıyor zaman zaman. Tekrardan Mbappe'yi görsek çok iyi. Mbappe'nin ortası. Moukoko'nun gelişine şutu az farklı out. Ortayı görsek.
Cancelo. Ver pası Cancelo. Şimdi Mbappe. Hadi Mbappe. Mbappe'nin ortası. Bu orta orta yapmıyor. Buna pas da denmez, orta da denmez. Çok kötü.
There will be three minutes added time.
Kaptık. Moukoko. Hadi atarsın. Atamadı. Faul mü var acaba? Orada bir kavga da çıktı bu arada. Son çok kızgın. Nerede yaptı? Göremedim de ama Moukoko da o golü kaçırmayacaktı. Çok tehlikeli bir yer. Çok tehlikeli bir yer. Moukoko. Hadi Moukoko. altmış sekiz duran top değeri var. Atarsak maçın kahramanı olacak. Sol ayaklı birisi. Yapma ya. İyi çizemedik ama Moukoko üstten out. Bu maçın kahramanı olabilirdi. Acele ettik. üç iki. Belki son bir atak olur mu? Topu kazanırsak ya da şu topu indirebilirsek. Pedri nereye doğru indirdin? Kapmamız lazım. Rakip iyi çevirdi topu. Ve maç bitti üç iki. Güzel bir maç oldu. Moukoko ile pozisyonlara girdik ama kaçırdık. Maçın kahramanı olabilirdi. Son dakikalarda da ataklarımız vardı. Mbappe'nin ortaları o kadar kötüydü ki bir daha Mbappe ile orta yapmak bile istemiyorum diyebilirim.
And now I'd just like to read out our fan club members who are celebrating their birthdays today.
sekiz şutumuz var. altı tane rakibin şutu. üç iki kaybettik. İleri diyelim. E, oyuncu derecelerine baktığımız zaman Moukoko yedi buçuk alır herhalde. Evet, yedi buçuk aldı. En yüksek dereceyi alsa da tabii rakibe verildi. Ama bir Moukoko'nun değerlendirmesini yapacak olursak G P'si düşük bir futbolcu. on beş bin, on yedi bin gibi G P'si var. Bitiriciliğine bakıldığında çok net pozisyonları kaçırdığı da oldu, attığı da oldu. Özellikle ikinci yarının başında vurduğu top direkten döndü ama üç üçe getirebileceğimiz bir pozisyon vardı. Sol ayağıyla o gol olması lazımdı. Devamında frikik verilmişti. Atamadı. Kafası kötü bir futbolcu. Pasları da kötü. Hızlanması iyi olduğu için bir anda hızlanabiliyor. Savunma arkasına da kaçma bakımından iyi oluyor. Birçok özelliği iyi değil kendisinin. Düşük G P'li futbolcu. Düşük G P'li futbolculardan kadro oluşturmak istiyorsak belki o zaman kullanabiliriz ama onun dışında çok kullanacağımız bir futbolcu değil kendisi. İlerleyen senelerde bu genç futbolcumuzun daha da yüksek kartta olacaktır muhakkak. Sizler de böyle oynadığınız genç futbolcular ya da düşük seviyeli futbolcular varsa yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere iyi oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.